Merhaba değerli dostlarım, programımızda Osmanlı'da Ehli Beyt sevgisi nasıldı bu hususu arz etmek istiyorum. Ehl-i Beyt Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem neslinden gelenlere verilen addır. İslam toplumlarında Hazreti Peygamber soyundan gelenlere azami hürmet gösterilmiştir. Bu sevgi ve saygı Osmanlı devlet idarecileri ve toplumunda zirveye çıkmıştır. Bu sebeple birçok İslam beldesinden seyit ve şerifler Osmanlı ülkesine gelerek yerleşmişlerdir. Ehl-i Beyt'i koruma ve kollama adına bazı özel kanunlar çıkarılmış ve teşkilatlar kurulmuştur. Bunların başında da Nakibül Eşraflık müessesesi yer almaktadır. Nakibül Eşraf, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin neslinden gelen Hazreti Hasan Şerifler ve Hazreti Hüseyin Seyitlerin reisleridir. Onların şecerelerini kaydeder ve korurlardı. Nakibül Eşraf payitahtta otururdu. Diğer şehir ve kasabalarda bunların yardımcıları olan Nakibül Eşraf kaymakamları vardır. Şerif ve seyitlerin doğum defterlerini tutarlar. Ahlaka aykırı işler yapmalarını önlemeye çalışırlar. Aykırı davrananları cezalandırırlar. Haklarını korurlar. Fey ve ganimetlerden kendilerine düşenleri paylaştırırlardı. Nakibül Eşraflar tören ve merasimlerde devlet ricalinin önünde otururlardı. Padişahlar kılıç kuşanırken dualarını onlar yapar, hatta kılıç kuşatanlar da onlar olmuştur. Osmanlılar'da şerif ve seyitlere halk emir derdi. Bunlar ulemanın taktığı sarığın üzerine yeşil sarık sararlardı. Sokaklarda kimse bunların önünde yürümezdi, saygısızlık sayarlardı. Seyit ve şerifler uygunsuz işlerde çalıştırılmazdı. Devlet onlara maaş bağlardı. Çünkü peygamber neslinin sadaka ve zekat alması yasaktı. Osmanlılar'da seyit ve şerifler askeri sınıftan sayılırlardı. Çünkü bunlar vergiden muaf tutulmuşlardır.